Herkese selamlar. Sizlerden gelen talepler doğrultusunda oyun testi videomuzun 3. serisiyle karşınızdayım. RTX 5070 Ti ekran kartı ve 7800X3D işlemci ile bugün Forza Horizon 5, Ghost of Tsushima, Indiana Jones, Kingdom Come Deliverance 2 ve son olarak Dying Light 2 ile sistemi zorluyoruz. Her oyunu 4K çözünürlükte test edeceğiz. Lafı daha fazla uzatmadan testlere geçelim. İlk oyunumuz Forza Horizon 5. Her zamanki gibi en yüksek ayarlarda oynuyoruz. 4K çözünürlükte ve DLSS kapalı saf kas performansını test ederek başlayacağız. Ekran kartı kullanımımız %98 seviyelerinde ve 11 GB'a yakın bir VRAM tüketimimiz var. Sıcaklığımız 66 derecelerde geziyor. İşlemci kullanımımız %40 seviyelerinde, işlemci sıcaklığımız 70 derecelerde, RAM kullanımımız 17 GB, FPS değerimiz 130'larda geziyor, ortalama FPS'imiz ise 99 seviyelerinde. Şimdi DLSS'i aktif edip kalite modunu aldığımızda nasıl bir performans değişikliği oluyor ona bakacağız. Ekran kartı ve RAM kullanım değerlerine baktığımızda benzer değerler olduğunu görüyoruz. FPS değerlerimiz 130 bandında, ortalama FPS'imiz ise 109 olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi de DLSS'i kalite modundan dengeli moda aldığımızda nasıl bir performans artışı oluyor ona bakacağız. Ekran kartı, işlemci ve RAM tarafında benzer değerler olduğunu görüyoruz. FPS değerimiz ise dengeli modda 155 seviyelerini görebiliyor. Şimdi ise DLSS'i dengeli moddan performans moduna aldığımız zaman nasıl bir değişiklik olacak ona bakacağız. Ekran kartı, RAM ve işlemci kullanımında benzer metrikleri görüyoruz. FPS'imiz ise 160 bandını görebiliyor. Son olarak DLSS'i performans modundan ultra performans moduna getirdiğimiz zaman nasıl bir değişiklik oluyor ona bakacağız. İşlemci, ekran kartı ve RAM kullanımı benzer değerlere sahipken FPS seviyemiz 145 bandına çıkabiliyor. DLSS Ultra Performans modundayken kare oluşturmayı da aktif ettiğimizde nasıl bir performans değişikliği oluyor? Şimdi onu test edeceğiz. İşlemci kullanımı %60 seviyelerine kadar anlık yükseliş gösterebiliyor. Ekran kartı kullanımı benzer seviyelerde, RAM kullanımı 16.5 GB seviyelerine kadar geriledi. FPS değerlerinde 180 bandını görebiliyoruz. Benchmark'ın bize verdiği ortalama FPS 311 bandında. Sıradaki oyunumuz Ghost of Tsushima. DLSS'i aktif edip dengeli modda nasıl bir performans veriyor? Şimdi ona bakacağız. Ekran kartı kullanımı %93 seviyelerinde. İşlemci kullanımı %26 seviyelerinde. İşlemciyi çok az kullanıyor. RAM kullanımı 14 GB seviyelerinde. FPS'imiz 90 bandında. Benchmark ortalaması ise 127 bandında.
Şimdi ise DLSS'i dengeli moddan performans moduna aldığımız zaman nasıl bir değişiklik olacak ona bakacağız. İşlemci, RAM ve ekran kartı kullanımı benzer seviyelerde, FPS'imiz 95 bandında, benchmark ortalaması ise 125 seviyelerinde. Son olarak DLSS'i performans modundan ultra performans moduna getirdiğimiz zaman nasıl bir değişiklik oluyor ona bakacağız. Ekran kartı kullanımı %88 seviyelerinde, RAM kullanımı 14 GB seviyelerinde, FPS değerlerimiz 105 bandında, benchmark verisi yine 125 FPS bandında geziyor. DLSS Ultra Performans modundayken kare oluşturmayı da aktif ettiğimizde nasıl bir performans değişikliği oluyor? Şimdi onu test edeceğiz. Oluşturmayla beraber ekran kart kullanımı %99 seviyelerinde, işlemci kullanımı 130 seviyelerinde, RAM kullanımı 14.5 GB, FPS'imiz 180 seviyelerinde, benchmark ortalaması ise 125 bandında devam ediyor hala. Sıradaki oyunumuz Indiana Jones Great Circle. Her zamanki gibi en yüksek ayarlarda oynuyoruz. 4K çözünürlükte ve DLSS kapalı saf kas performansını test ederek başlayacağız. Ekran kartı kullanımımız %99 seviyelerinde. 15.6 GB bir VRAM kullanımımız var. İşlemci kullanımımız %35 seviyelerinde. RAM tüketimimiz 18 GB. Ortalama FPS değerimiz ise 78 bandında geziyor. Şimdi DLSS'i aktif edip kalite modunu aldığımızda nasıl bir performans değişikliği oluyor ona bakacağız.
Forrestal.
RAM kullanımımız 17.5 GB seviyelerindeyken 18 GB'a yaklaştı. FPS değerimiz ise 115 bandında geziyor.
Just not good enough.
Ortalama FPS ise 78. Şimdi de DLSS'i kalite modundan dengeli moda aldığımızda nasıl bir performans artışı oluyor ona bakacağız. Ekran kartı, işlemci ve RAM kullanımında benzer değerleri görüyoruz. Anlık FPS değerimiz 110 bandında, ortalama FPS değerimiz ise 82 bandında geziyor. Şimdi ise DLSS'i dengeli moddan performans moduna aldığımız zaman nasıl bir değişiklik olacak ona bakacağız.
You asked for it.
Ekran kartı, işlemci ve RAM kullanımında benzer değerleri görüyoruz. Anlık FPS değerimiz 125 bandında, ortalama FPS değerimiz ise 84 bandında geziyor.
Stop it, big guy!
Is that the best you got? Homunculus, non compiace.
Son olarak DLSS'i performans modundan ultra performans moduna getirdiğimiz zaman nasıl bir değişiklik oluyor ona bakacağız. Ekran kartı kullanımı %97 seviyelerine düşüyor. İşlemci kullanımında artış görüyoruz. %50 bandındayız. RAM kullanımında düşüş söz konusu. 14.2 GB'lık bir RAM tüketimi var. Anlık FPS değerimiz 150 bandında. Ortalama FPS değerimiz ise 98 bandında geziyor. DLSS Ultra Performans modundayken kare oluşturmayı da aktif ettiğimizde nasıl bir performans değişikliği oluyor? Şimdi onu test edeceğiz. Ekran kartı kullanımımız %95 seviyelerine düştü. 14.5 GB'lık bir VRAM tüketimimiz var. İşlemci tüketimi benzer seviyelerde, RAM kullanımı yine benzer seviyelerde. Anlık FPS değerimiz 210 bandında, ortalama FPS değerimiz ise 115 bandında. Kare oluşturmayı 3x'e getirdiğimiz zaman nasıl bir performans artışı oluyor? Şimdi ona bakacağız. Ekran kartı, işlemci ve RAM kullanımında benzer değerleri görüyoruz. Anlık FPS değerimiz 250 bandında, ortalama FPS değerimiz 202 bandında geziyor. Frame Generation özelliğini 4x'e getirdiğimiz zaman nasıl bir değişim olacak? Şimdi ona bakalım. Ekran kartı, işlemci ve RAM kullanımında benzer değerleri görüyoruz. Anlık FPS değerimiz 290 bandında, ortalama FPS değerimiz 234 bandında. Sıradaki oyunumuz Kingdom Come Deliverance. Her zamanki gibi en yüksek ayarlarda oynuyoruz. 4K çözünürlükte ve DLSS kapalı saf kas performansını test ederek başlayacağız. Ekran kartının %100'ünü kullanıyoruz. 14 GB bir VRAM kullanımımız var. İşlemci kullanımımız %50 seviyelerinde. İşlemci sıcaklığımız 60 derecelerde. 17.5 GB'lık RAM tüketimimiz var. Anlık FPS değerimiz 75 seviyelerinde. Ortalama FPS'imiz ise 131 seviyelerinde. Şimdi DLSS'i aktif edip kalite modunu aldığımızda nasıl bir performans değişikliği oluyor ona bakacağız. İşlemci kullanımımızda ciddi bir artış var. %65 seviyelerini görüyoruz. RAM kullanımımız benzer seviyelerde. Anlık FPS değerimiz 105 seviyelerinde. Ortalama FPS değerimiz ise 116 seviyelerinde.
Şimdi de DLSS'i kalite modundan dengeli moda aldığımızda nasıl bir performans artışı oluyor ona bakacağız. İşlemci kullanımımız %45 seviyelerinde, RAM kullanımında benzer değerleri görüyoruz. Anlık FPS'imiz 100 seviyelerinde, ortalama FPS'imiz ise 266 bandında. Şimdi ise DLSS'i dengeli moddan performans moduna aldığımız zaman nasıl bir değişiklik olacak ona bakacağız. DLSS'in dengeli moduyla performans modu arasında metrikler olarak çok bir fark bulunmuyor. Ekran kartı, RAM ve işlemci kullanımları benzer seviyelerde, FPS değerlerinde de çok ciddi bir fark bulunmuyor. Son oyunumuz ise Dying Light 2. Her zamanki gibi en yüksek ayarlarda oynuyoruz. 4K çözünürlükte ve DLSS kapalı saf kas performansını test ederek başlayacağız. Ekran kartının %100'ünü kullanıyoruz. İşlemci kullanımımız %40 seviyelerinde, RAM kullanımımız 13.3 GB, anlık FPS değerimiz 80 seviyelerinde, ortalama FPS'imiz ise 138 seviyelerinde. Şimdi DLSS'i aktif edip kalite modunu aldığımızda nasıl bir performans değişikliği oluyor ona bakacağız. Ekran kartı, işlemci ve RAM kullanımında benzer değerleri görüyoruz. Anlık FPS değerimiz 125 bantlarında, ortalama FPS değerimiz ise 129 seviyelerinde. Şimdi de DLSS'i kalite modundan dengeli moda aldığımızda nasıl bir performans artışı oluyor ona bakacağız. Ekran kartı kullanımının biraz daha düştüğünü görüyoruz. 18.5 GB'lık bir RAM kullanımımız var. Anlık FPS değerimiz 136, ortalama FPS değerimiz ise 129 seviyelerinde. Şimdi ise DLSS'i dengeli moddan performans moduna aldığımız zaman nasıl bir değişiklik olacak ona bakacağız. Ekran kartı kullanımının biraz daha düştüğünü görüyoruz. 18.5 GB'lık bir RAM kullanımımız var. Anlık FPS değerimiz 136, ortalama FPS değerimiz ise 129 seviyelerinde. DLSS Ultra Performans modundayken kare oluşturmayı da aktif ettiğimizde nasıl bir performans değişikliği oluyor? Şimdi onu test edeceğiz. Ekran kartı kullanımı %99 seviyelerinde, işlemci kullanımı %50 seviyelerinde, 17.3 GB'lık bir RAM kullanımımız var. Anlık FPS değerimiz 130 bandında, ortalama FPS değerimiz ise 313 bandında. Oyun testi videomuzun 3. serisinin de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Serinin devamı için beğenip abone olmayı unutmayın.